Çeşmesi oldu gençliğim, uzanan her tasa dolu gençliğim.
Oldu genç. He. Gençliğim.
Çerçevesiz kalmış bir resim gibi, çerçevesiz kalmış bir resim gibi. Eğrildi burkuldu,
Ah.
soldu gençliğim.
Yürü be.
Eğrildi burkuldu, soldu gençliğim.
Gençliğim. Yürü be abi.
Yaşa, yaşa.
Yaşa yaşa. Adamsın. Büyük ses sanatçısı Sezgin abimiz. Huzurlarınızda arkadaşlar.
Şimdi on sekiz yaş ile otuz arası dile destan oldu her macerası. Aynaya bakınca yıllar sonrası, aynaya bakınca
Aynaya bakınca yıllar sonrası
yıllar sonra ağaran saçım
kimin
yoldu gençliğim,
ağıran saçımın bu gençliğim.
yoldu gençliğim.
Allah! Yürü be! Evet arkadaşlar, büyük sanatçı Sezgin abimiz yine o güzel sesiyle bizi mest etti. Sağ ol abi. Sesine sağlık, emeğine sağlık, her şeyine.
Abi.
Helal olsun abicim. Saygılar, sevgiler.